Herkese selamlar. Öncelikle videomuzun başında değer verdiğimiz yasal uyarı metninden görüleceği üzere içeriğimizin kesinlikle yatırım tavsiyesi niteliğinde olmadığını bildirelim. Yatırım tavsiyesi ancak ve sadece SPK lisanslı kişi ve kurumlarca ücreti mukabilinde verilebilir. Gelelim videomuzun konusuna. Bugün 12 Mayıs 2024 Pazar akşam saatlerinde bu videoyu çekiyoruz. Yarın itibariyle Borsa İstanbul'da yeni hafta başlayacak. Rönesans Gayrimenkul Yatırım Anonim Şirketi hissesi RGYAS geçtiğimiz haftayı nasıl geçirdi? Takas ne durumda? AKD'si ne durumda? Toparlanıyor mu? Alan satan ne durumda? İstatistiki verileri ne durumda? Buna yönelik olarak kısa bir değerlendirme videosu çekiyoruz. Bilindiği üzere Rönesans Gayrimenkul Yatırım AŞ hissesi RGYAS Nisan ayında SPK bülteninde halka arzı onaylanan hisselerden biri idi. Ve ardından talep topladı. Nisan ayının sonunda da Borsa İstanbul'da işlem görmeye başladı. Lot fiyatı anımsanacağı üzere 135 TL idi. Ve Borsa İstanbul'da ilk işlem gününde tavan yapmıştı. 148,5 lirayı görmüştü. 148,5 lirayı gördükten sonra maalesef hisse düşüşe geçti. Bir kez tavan yapabildi Borsa İstanbul'da ve ardından peyderpey geri çekildi. 117 lira seviyesine kadar düştü geçtiğimiz hafta içerisinde. Ardından buradan gelen yükselişle çarşamba, perşembe gününü fena geçirmedi. 120 liranın üzerine attı. Hatta bir ara 130 TL seviyesini zorladı, takip edenler olmuştur tahtayı. Ancak buradan yeniden gelen satışlarla haftayı 122 lira 90 kuruş seviyesinden kapattı. 10 Mayıs Cuma günü ile sona eren haftayı. Gelelim 10 Mayıs Cuma gününün istatistiki verilerine ve ardından da AKD'sine geçelim hissenin. Kim almış, kim satmış buna göz atalım. Cuma gününün 10 Mayıs Cuma gününün istatistiki verileri gün içerisinde görmüş olduğu en düşük seviye 122 lira 90 kuruş oldu ki gün içerisinde görmüş olduğu en düşük seviyeden de gün kapanışı yaptı maalesef. %3,61 günlük bazdaki düşüşü oldu. Gün içerisinde görmüş olduğu en yüksek seviye 127 lira 40 kuruş oldu. Ağırlıklı fiyat ortalaması Cuma günü özelinde 124 lira 93 kuruş olarak gerçekleşti. Ağırlıklı fiyat ortalamasının altında kapanış yaptığını görüyoruz. Hacmi 3 milyon 106 bin lot oldu. 3 milyon 107 bin lota yakın. Bunun da TL karşılığı 388 milyon lira olarak gerçekleşti. Görüldüğü üzere hacmi düşmüş durumda. Anımsanacağı üzere Borsa İstanbul'da ilk işleme başladığı günlerde birkaç milyar TL'lik hacim rakamları görüyorduk. Neden? Çünkü tahtanın büyük kısmı bireysel yatırımcıdaydı. Bireysel yatırımcının hisseden bir miktar çıkışı oldu ve bunun yerine kurumsal yatırımcı geldi, hisseyi bir miktar topladı ama elbette düşük rakamlardan topladı.
Halka arz fiyatında tutmadı hisseyi. Şimdi birazdan AKD'sine göz atacağız. Burada da bireysel yatırımcının hisseden çıktığını ve kurumsal yatırımcının giriş yaptığını göreceğiz. Bilindiği üzere halka 33 milyon 357 bin lotu arz edilmişti hissenin. Bu 33 milyon lotun büyük kısmı bireysel yatırımcıya satıldı. 135 TL'den satıldı. Ak Yatırım ve Deniz Yatırım Konsorsiyum liderliğinde satış yapıldı. Cuma gününün AKD'si şu şekilde oluştu. Bank of America alıcılarda ilk sırada yer aldı. 125 lira 46 kuruş gibi bir ortalamayla aldı. Onu Deniz Yatırım'ın takip ettiğini görüyoruz. 67-68 bin lot ile 120 lira 65 kuruş ortalama yakalamış Deniz Yatırım Cuma günü özelinde. Deniz Yatırım önemli. Neden önemli? Az önce de gösterdiğim üzere konsorsiyum liderlerinden biri RGYAS'ın ve halka arzdan bu yana neredeyse hemen hemen her gün 100 bin lot, 200 bin lot, 300 bin lot gibi, bazı günler 700-800 bin lot gibi toplama yaptı hissede. Peyderpey alım yaptı. Ama biraz önce de belirttiğim üzere bu alımları halka arz fiyatından yapayım diye bir çabaya girişmedi. Satanın malını alırım, düşük fiyattan toplarım şeklinde bir strateji izledi. Ve bu stratejisi kapsamında oluşan durumda takasta an itibariyle ilk sıraya yükselmiş durumda. Burada ilk sıraları bireysel yatırımcılar işgal ediyordu. Ancak şu anda 8.7 milyon lot ile takasta Deniz Yatırım birinci konuma gelmiş durumda. Ardından Garanti ve Ziraat geliyor. Görüldüğü üzere Garanti 3 milyon lotun biraz üzerinde ve Ziraat Yatırım'da 3 milyon lot dolayında. Yani bireysel yatırımcıların RGYAS tahtasındaki etkisi gitgide azalmaya başladı. Emeklilik fonlarını görüyoruz 2.750 yani 2 milyon 750 bin lot dolayında. Ardından vakıf yine bireysel yatırımcı, iş yatırım biraz karışık diyebiliriz. Yatırım fonları var 2 milyon lotun üzerinde. Ak yatırım yine kurumsal ağırlıklı diyebiliriz 2 milyon lotun üzerinde. 3 aşağı 5 yukarı topladığımızda 33 milyon lotun, yani halka açık konumdaki 33 milyon lotun an itibariyle, yani 12 Mayıs Pazar günü itibariyle yarısının hemen hemen bireysel yatırımcıda, yarısının ise kurumsal yatırımcıda olduğunu söyleyebiliriz. Bu durum %70'e 30, %80'e 20 seviyelerindeydi. Yani bireysel yatırımcının payı azalırken kurumsal yatırımcının tahtada payının düşük fiyattan 118-120 lira seviyesinden arttığını görüyoruz. Yani 117-118 lira civarından şuralardan Ve şuralardan gördüğünüz üzere 6 Mayıs 7 Mayıs fiyatları, buralardan özellikle şuralardan yaptığı alımlarla kurumsal yatırımcının tahtadaki ağırlığını artırdığını söyleyebiliriz. Bu orta uzun vade için iyi mi? Evet, iyi. Kurumsal yatırımcı aldığı hisseyi kolay kolay zararına satmaz. Gerekirse vadesini uzatır, bekler, kademeli olarak toplar ve illaki kar ederek tahtadan çıkmasını bilir. Bu şu demek değil, yarın hemen Rönesans Gayrimenkul hissesi RGYAS tırmanışa geçecek, paldır küldür tavan tavan ilerleyecek gibi bir durum değil. Şirketten açıkçası olumlu kaplar gelmediği sürece tavan tavan yapabilecek, tavan serisi yapacak, üst üste 7-8 tavan atabilecek bir tahta gibi görünmüyor RGYAS. Neden böyle söylüyorum? Çünkü 33-34 milyon lotu var. Bunu da güncel fiyatla çarptığınızda 4 milyar TL civarında bir tahtaya tekabül eder. 3 aşağı 5 yukarı. Yani çok küçük bir tahtası olduğunu söyleyemeyiz. Kurumsal yatırımcı istese kaldıramaz mı? Kaldırır. Kurumsal yatırımcı için 4 milyar TL'de, 14 milyar TL'de büyük rakamlar değil. Daha önce ne tahtaları kaldırdıklarını gördük. Ama istiyorlar mı? Problem bu. Hayır, istemiyorlar. Neden? Çünkü bireysel yatırımcıya kazandırmak istemiyorlar. Yarısı halen bireysel yatırımcının elinde olan tahtayı yükseltmiyorlar. Düşükten satın kardeşim, alırız biz diyorlar. İleride de yükseltir, tekrar malı satacağımız noktada size iade ederiz daha yüksek fiyattan diyorlar. Kurumsal yatırımcının sadece RGYAS özelinde değil, hemen hemen bütün hisselerdeki taktiği bu. Ama ben sabrederim. Benim vadem uzun. 6 ay 1 yıl beklerim. Özellikle gayrimenkul şirketlerinin yükseleceğini düşündüğüm faiz indirimlerini, yani 2024 yılının sonu, 2025 yılının başı gibi benim vadem var. Peyderpey toplarım diyorsanız iyi şirket mi? Açıkçası değerleri iyi görünüyor. Piyasa değeri, defter değeri oranı iyi görünüyor. FK'sı iyi görünüyor. Gelecek bilançolarını elbette öngöremeyiz ama güncel bilançoları iyi görünüyor. Yani lot fiyatı 120 lira deyip de pahalı diyen arkadaşlar oluyor. Buna göre karar verilmez arkadaşlar. Lot fiyatı çarpanlarına göre makul görünüyor şu anda. Tabii elbette yine söylüyorum, gelecek bilançolarının nasıl geleceğini bilemeyiz. Takasının dengelenmeye başladığını söyleyebilirim. Muhtemelen şuraları bir kez daha gösterebilirler. 117-118 civarını. Peyderpey uzun vade beklemek isteyen arkadaşlar için peyderpey alım yapılabileceğini düşünüyorum. Özellikle 120 liranın altında ama mutlaka her zaman söylüyorum, paranızı 3'e 4'e 5'e bölmeye özen gösterin. Borsada aklınıza gelmeyen başınıza gelir. Maraş depremleri oldu. Borsa kapatılmadı. 3 gün üst üste taban yedik. Bunu aklınızdan çıkarmayın. İsrail-Filistin savaşı var. Rusya-Ukrayna savaşı var. Allah korusun bunların yayılma riski var. Yani riskler bitmez.
Bizim paramız sınırlı, biz küçük yatırımcıyız, bireysel yatırımcıyız. Tedbirli hareket etmek zorundayız. Paramızı 3'e 4'e 5'e bölerek kademeli alım, kademeli satım yapmaya özen gösterelim. Hiç kimsenin al sat tut tavsiyesine asla kulak asmayın. Krediyle ve borçla mal almamaya özen gösterin ki hisseleri zorunda kaldığınız için değil, kendi istediğiniz zaman satabilirsiniz. Videomuzu beğenir, yorum yapar ve kanalımıza abone olursanız müteşekkir oluruz. Ayrıca geçtiğimiz hafta katıl açtık. Katıl üzerinden kanalımıza asla kendi bütçenizi zorlamadan, yaralamadan, zedelemeden destek olmak isterseniz müteşekkir oluruz. Teşekkürler. Gelecek hafta için şimdiden herkese bol kazançlar.